yirmi birinci yüzyıl yeni bir dünya düzeni. Peki ama neden? Bugünlerde tüm dünyanın iki büyük problemi var. Bu durumun siz de farkındasınızdır. Her geçen gün daha da kötüye giden sağlık ve ekonomi. Peki bunlar için bir çözümünüz var mı? Neredeyse tüm dünya evinde oturup bu dönemin geçmesini beklerken, beklemek yerine aynı dönemde bir şeyler yapmalıyım diyen girişimci ruhlu birçok insan gelirlerini iki üç kat artırdı. Hatta milyoner oldular. Peki ya siz bu süreçte ne yapıyorsunuz? Maddi ve manevi zorluklar yaşamak yerine sıfır risk, sıfır sermaye ile yaşam standartlarınızı artırarak ekonomik özgürlüğe ulaşmak ister misiniz? Bizler girişimciler olarak yüz doksan ülkeyle projemizi Zoom üzerinden paylaşıyoruz. Siz de telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan izleyebilirsiniz. Hayallerime ve hedeflerime ben de ulaşmak istiyorum diyorsanız size bu videoyu gönderen kişiden ücretsiz katılım linki isteyebilirsiniz.